Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemeği için hazırlamış olduğum oldukça pratik bir menü paylaşacağım. Menümde bol vitaminli sebze çorbası, kıymalı karnabahar, fırında beşamel soslu peynirli makarna ve yeşil salata var. Şimdi hemen yapımlarına başlayalım. İlk olarak karnabaharla başlıyoruz. Tencerenin içerisine bir tane soğan, üç tane sivri biber, bir tane de kapya biber ekliyorum. Bunları küçük küçük doğradım. İki diş de sarımsak vardı soğanla beraber, onu da ekledim. Üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyorum. Sebzeler yumuşayana kadar kısık ateşte kavuracağım. Sebzeler görmüş olduğunuz gibi yumuşadı. Şimdi üzerine iki yüz gram kıyma ekliyorum. Eğer et sevmiyorsanız aynı yemeği kıyma koymadan da yapabilirsiniz. Öyle de çok güzel oluyor. Kıymayı da yine kavurdum. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Lezzet vermesi için bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biber ekledim. bir su bardağı kadar domates sos kullanıyorum. Eğer elinizde bu şekilde sos yoksa domatesi rondodan çekip de kullanabilirsiniz. bir su bardağı olması yeterli. Biraz tuz ve karabiber ekliyorum. Ve yıkayıp parçalara bölmüş olduğum karnabaharı da ekliyorum. Karıştırıyorum. Hiçbir şekilde su ilavesi yapmıyorum. Karnabahar zaten kendi suyunu salıyor. O yüzden su eklemeden pişireceğim. Kısık ateşte kapağı kapalı olacak şekilde pişiriyorum. Yaklaşık otuz beş kırk dakika sürüyor. Yemeğim pişti. Karnabaharlar yumuşacık oldu. Dediğim gibi hiçbir şekilde su ilavesi yapmadım. Siz de isterseniz böyle yapabilirsiniz ya da sulu seviyorsanız biraz ekleyebilirsiniz. Her türlü çok güzel oluyor. Şimdi bol vitaminli sebze çorbası yapacağız. İlk olarak tencerenin içerisine biraz sıvı yağ ekliyorum. Elinizde hangi sebzeler varsa onları kullanabilirsiniz. Ben bir tane kapya biber, bir tane küçük soğan, bir tane küçük havuç, yarım kabak, bir tane küçük patates ve bir kase kadar da brokoli kullandım. Bunların hepsini doğradım. Çok küçük doğramadım zaten blenderdan geçireceğim için. Doğradım, tencerenin içerisine aldım. Biraz kavuracağım. Yaklaşık beş altı dakika.
Sebzeler kavrulurken diğer tarafta çorbanın sosunu yani terbiyesini hazırlıyorum. Bir kasenin içerisine bir su bardağı yoğurt ekledim. Bir tane yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı da un ekliyorum. Hepsini karıştırıyorum. Sos hazır hale gelmiş oluyor. Sebzeler kavrulduktan sonra bir litre sıcak su ekliyorum. Daha sonra eğer gerekirse tekrardan ekleme yapacağım. Sebzeler yumuşayana kadar kısık ateşte kaynamaya bırakıyorum. Tüm sebzeler yumuşadıktan sonra blenderdan geçiriyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Daha sonra çorbadan iki kepçe alarak sosun üzerine ekliyorum. Bunu da çorbamız kesilmesin diye yapıyoruz. Direkt olarak yoğurdu dökersek kesilebilir. Karıştırıyorum ve sosu çorbanın içine döküyorum. Görmüş olduğunuz gibi kıvamı biraz koyu oldu. Az sonra su ilavesi yapacağım. Et suyum vardı. Et suyu da ekliyorum. Varsa siz de ekleyebilirsiniz. Yoksa eklemeseniz de olur. Bir buçuk su bardağı daha sıcak su ekledim. Tekrardan karıştırıyorum. En son tuz ve karabiber ekleyeceğim. İstediğiniz farklı baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ve çorbamın bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok vitaminli, tam kış ayları için ideal bir çorba. Çocuklarınıza da gönül rahatlığıyla içirebilirsiniz. Şimdi fırında peynirli makarna yapacağız. üç yüz gram kadar makarnayı tuzlu suda haşlıyorum. Makarna suyunun içerisine biraz da sıvı yağ koymuştum makarnalar birbirine yapışmasın diye. Haşlandıktan sonra suyunu süzüyorum. Ayrı bir yerde beşamel sos hazırlayacağım. Bir yemek kaşığı tereyağının üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Yağlar eridikten sonra iki yemek kaşığı un ilave ediyorum. Unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yaklaşık üç dakika yeterli oluyor. Şimdi üzerine iki su bardağı süt ekliyorum yavaş yavaş. Bir taraftan da karıştırıyorum.
Bu şekilde kaynayıp koyulaşana kadar pişireceğim. Sürekli karıştırmak gerekiyor, yoksa dibi tutabiliyor. Beşamel sosum artık kaynamaya başladı, koyulaştı. Şimdi üzerine karabiber, tuz, bir kase kadar da ezine peyniri koyuyorum. Elinizde hangi peynir varsa kullanabilirsiniz. Kalmış peynirler varsa bitmeye yakın onları da yine değerlendirebilirsiniz. Hepsi çok yakışıyor zaten. Peynirler eriyene kadar karıştırıyorum. Şimdi makarnanın üzerine peynirli beşamel sosu döküyorum. Karıştırıyorum. Fırın tepsisini biraz sıvı yağ ile yağlamıştım. Makarnayı fırın tepsisine döküyorum. Üzerine de biraz kaşar peyniri ekliyorum. Çok fazla eklemedim ben. İsterseniz üzerini komple kapatabilirsiniz. Kaşar peyniri eriyene kadar yüz seksen derece fırında bekleteceğim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Makarna fırındayken bir de salata yaptım. Yeşil bir salata yaptım. Sadece marul, taze soğan, nane, dereotu ve maydanoz kullandım. Üzerine de bolca mısır ekledim. Sos olarak da klasik zeytinyağı, limon ve tuz kullandım. Kış aylarında genelde bu şekilde bir salata tercih ediyoruz. Sofram da hazır. Yemeklerimin bitmiş hali bu şekilde. Umarım sizlere de fikir olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.